Merhaba hanımlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay, çok e, herkesin de kolaylıkla yapabileceği çok şık bir model göstereceğim. Modelimizin çimenlerini buradaki üç yüz seksen üç numara altın başak yeşil ipimle yapacağım. E, üstünün modellerinde buradaki kremi kullanacağım. Şöyle bir bordo kırmızısı bir ipim var. Yine içindeki renklerine uyumlu yirmi yedi numara. Şöyle bir sarı ipim var. Bu da Yabalı marka altı yüz on numara. Şöyle de bir çok tatlı böyle e, tonun şu an aklıma getiremedim ama çok tatlı bir rengi var. İçindeki yine yazmamın renkleriyle de uyumlu altı yüz otuz dokuz numara altın başak bir ipim var. Bununla yapacağım. Hemen şimdi modelimize geçebiliriz. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz eğer benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. E, modellerimi ve videolarımı da beğeniyorsanız arkadaşlar, e, videomun altındaki beğen butonuna basarak videolarımı beğenebilir. Yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen yazmamızı açarak modelimize başlayalım. Yazmamızın desenleri şu şekilde açtım ben yazmamızı. Deseni böyle. Şimdi bunun kenarından şu şekilde toplayacağım. Buradan başlayacağım. Modelimiz gerçekten çok kolay arkadaşlar. Herkesin de kolaylıkla yapabileceği bir model. Şu şekilde ilmeğimi oluşturuyorum. İkişer zincir çektiğim tığlamamın ilkinden girdim. İpimi buraya sabitledim. İki zincir çektim. Yandaki tığlamanın altından giriyorum. İki zincir çektim. Yandaki tığlamanın altından girdim. İki zincir çektim. Yandaki tığlamamın altından girdim. İki zincir çektim. Yandaki tığlamamın altından girdim. Bu şekilde birkaç tane yapalım. Daha sonrasında modelinin yapımına geçeceğim. Bu şekilde iki zincirimi çektim. Yandaki tığlamanın altından girdim. İki zincir çektim. Yandaki tığlamanın altından girdim. Şimdi bu kadar yapmam yeterlidir. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafını çevirdim. bir, iki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. İpimi buraya sabitledim. Modelimin ön tarafını çevirdim şu şekilde. Bir tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Şimdi bu bir zincirin üzerine iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, Zincir çektim. Baş almadan yuvama girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. Burada beş tane bu şekilde yaprak oluşturdum şu şekilde. Şimdi buradan bir sık iğne ile buradaki yaptığım kutucuğun altından giriyorum. Üstte yaptığım kutucuğun altından giriyorum. Seviyesini aynıya getiriyorum. iki zincir çektim. Yandaki kutuya girdim. iki zincir çektim. Yandaki kutuya girdim. iki zincir çektim. Yandaki kutuya girdim. üç. Burayı sekize tamamlayacağız. dört, beş, altı, yedi, sekiz tane bu şekilde e, ara yapıyorum. Pardon, bunu ona tamamlayalım. İki tanesi altta kalacak, onu düşünemedim. on, on, on tane yapıyorum şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. bir, iki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. Burada bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Batıyorum büyük yuvama. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Baş almadan büyük yuvama girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Baş almadan büyük yuvama girdim. Şu şekilde yerleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Baş almadan girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Son baş almadan girdim. Şu şekilde Yine beş tane yuva oluşturdum. Burada bir tane sık iğne ile yaptığım üstteki tığlamanın altından girdim. iki zincir çektim. Yandakinin içinden girdim. iki zincir çektim. Yandakinin içinden girdim. iki zincir çektim. Yandakinin içinden girdim. Bu şekilde devam ettiriyorum arkadaşlar modelimi. Şöyle göstereyim size hemen. Şu şekilde elimle de zaten düzelttiğimde hemen düzeliyor. Bu şekilde olacak çimenimiz. Şöyle net. Bu şekilde devam edeceğim ben. Hemen hızlıca ben buraya iki tane daha yapayım. Sonrasında üstünün modeline geçeceğim. Üstünün modeli gerçekten çok kolay. Evet arkadaşlar, çimenimi çoğalttım. Hemen çiçeklerini de iki tanesini de yaptım. Şimdi sizinle de bir tane daha yapalım. İlmeğimi oluşturdum. İlk yuvamdan giriyorum. İpimi buraya sabitledim. Bir dakika, ilk yuvam şurada kalmış. İpimi buraya sabitledim. Bir zincir çektim, bir kez baş aldım. Battım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki şeklinde çıktım. İki kez baş aldım. Battım aynı yere. iki, iki, iki şeklinde çıkarak bir yaprak oluşturdum. dört tane zincir çektim. Son yaptığım trabzanın arasından girerek kirpiğimi oluşturdum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Baş almadan tekrar aynı yuvaya girdim. Bu şekilde tutturdum. Bir zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Bu yuvaya da battım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. Önce bir, sonra iki, iki şeklinde çıktım. İki kez baş aldım. Battım. iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Buradaki ilk e, en son yaptığım trabzanın da arasından girerek battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başa almadan aynı yuvaya girdim. Burada da bir yaprak deseni oluşturdum. Bir tane zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim.
Bir zincir çektim, bir kez baş aldım. Battım. Önce iki, iki şeklinde çıktım. Bir kere baş aldım, battım. Önce bir kere, sonra iki, iki şeklinde çıktım. İki kez baş aldım, battım. iki, iki, iki şeklinde çıktım. dört tane zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Baş almadan tekrar aynı yuvaya girdim, kapattım. Son iki yaprağım kaldı. Bir zincir çektim, yandaki yuvaya girdim. Bir tane zincir çektim, bir kez baş aldım. Battım aynı yuvaya. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. Önce bir, sonra iki, iki şeklinde çıktım. İki kez baş aldım, battım. iki, iki, iki şeklinde çıktım. dört tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şurada ipimin katı açıldı. Hemen orayı düzeltmek istiyorum. dört zincir çektim, baş almadan girdim ve kapattım. Bir zincir çektim, yandaki son yuvaya giriyorum. Bir tane zincir çektim, bir kez baş aldım. Battım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. Önce bir, sonra iki, iki şeklinde çıktım. İki kez baş aldım. Battım. iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son aradan girdim trabzanımın arasından. dört tane zincir çektim. Baş almadan büyük yuvama girdim. Yaprağımın sonuncusunu oluşturdum. Bir tane zincir çekip ipimi buradan kesiyorum. Hemen iplerimi de kesip size diğer yaptığım yapraklarla birlikte göstermek istiyorum. Şöyle şu şekilde düzeltip ütülerseniz zaten ütülediğinizde de çok şık, çok güzel görünecektir. Şöyle diğer çiçeklerimle birlikte göstermek istiyorum. Bu şekilde duruyor arkadaşlar.
Eğer siz e, aralarını çok sık sevmezseniz ben burada on tane ara bırakmıştım. iki tanesini de tekrar çiçeğimin altına almıştım. Siz burada on iki, on dört ara yapabilirsiniz, iki arayı. E, iki tanesini çiçeğinizin altında bırakırsanız e, daha sonrasındaki aralar yani seyrek olur. Ben böyle olmasını uygun gördüm. E, bence güzel oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu videomu ve modelimi beğendiyseniz de beğen butonuna basarak videomu beğenebilir. Yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.